Merhaba. Teyple ilgili bir sıkıntım var. Kontağı kapattığım zaman teyp sıfırlıyor. Sanki resetlenmiş gibi oluyor. Bugün ona bakacağım ben. Şu şekilde. Mesela burada şu anda kapatıyorum. Kontağı kapattım. Geri açıyorum kontağı. Evet, bu şekilde sıfırlıyor. Saat ve diğer şeylerde mesela resetlenmiş gibi oluyor. Diğer ayarlar falan hepsi sıfırlıyor. Şuradan da bakalım. Şu bas ayarı falan mesela. Bunu yapayım. Bir de şarkı seçeyim yani. Şarkıda bu şekilde kapattığım zaman geri açıyorum. Evet, sıfırlamış oluyor. Şimdi bunu daha önce ben hiç uğraşmamıştım ama bakacağım şimdi. Bu teyplerde bu hafıza sorunu bu kontakla ilgili oluyormuş galiba. Şunu kapatayım. Kontakla ilgili oluyormuş galiba. Teypte enerji kesintisi olduğu zaman hafızayı sıfırlıyor. Şurası elektrik bağlantısı olması lazım. Buna bir bakayım ben. Bakayım, çözersem de paylaşacağım. Şimdi takip ettiğim zaman enerji kablosu şu ikisi, biri pozitif biri negatif olması lazım. Biri artı biri eksi olması lazım. Ama şurada başka bağlantılar da yapılmış. Neye göre yapılıyor onu da bilmiyorum. Yani şemasını da bilmiyorum da. Şurayı bir açacağım ben. Bantın içinde ne yapılmış? Ona bir bakayım. Çünkü gelen belli. Gelen hat belli. Artı eksi. Yani diğer taraftaki soket de şu hoparlörlere giden şu anten zaten. Diğer türlü şurada benim bağlantım yok. Herhangi bir ses sistemi yok çünkü araçta. Şurada da evet. Şu yani hoparlörlere giden. Şurası da enerji. Enerji de burada artı ve eksi olarak geliyor. Çözeriz diye düşünüyorum. Bir bakacağım şuradaki bağlantıyı ne yapmışlar bir bakayım ben. Tek tek deneyeceğiz artık. Teybimi yakarız.
Yoksa sigortayı mı attırırız bilmiyorum. Şurada sigortası var. Teybi yakmayız muhtemelen de. Artık içerideki sigortayı da attırabilirim. Şuradaki. Bilmiyorum. Bakacağım yani. Çözmeye çalışacağım. Yapacak bir şey yok. Benim amacım bu aracı hiçbir şekilde sanayiye götürmeden her türlü sorunu çözerek tamamını erdirmek. Projemdeki amaç bu. Ha, tabii ki büyük bir şanzıman veya motor arızası çıkmadığı sürece kendim yapacağım. Öyle bir şey de çıkarsa yapacak bir şey yok. Artık şey yapacağız yani, yüzümüzü karartıp gideceğiz. Ama şu an için videolarda da görmüşsünüzdür. Her şeyini kendim halletmeye çalışıyorum. Mekanik, elektronik yapıyoruz bir şekilde. Neyse ben devam edeyim. Şurayı bir sökeyim, bir devam edeyim bakayım. Evet, bantlardan söktüm ben. Kurtardım bantlardan. Şimdi şu muhtemelen bir tanesi, şu beyaz kabloların bir tanesi pozitif, bir tanesi negatif olarak geliyor. Bir tanesi pozitif, bir tanesi şase mi oluyor artık bilmiyorum teknik terimini. Ben şimdi bu hafıza problemiyle ilgili ufak bir araştırma yaptım biraz önce. İnternetten bir bakayım dedim. Bu bağlantı şemasını falan araştırıyordum. Teybin de garip bir Maverick diye bir saçma sapan bir Maverick miydi bilmiyorum. Çok saçma sapan bir markası var. Onu takana kadar bu teyp beni sinir etti. Sürekli kapanıyor. Kapandığında da hafızası siliniyor. Şimdi ufak bir araştırmayla internetten şunu öğrendim ben. Bilmiyorum çünkü teyp ilk defa bu şekilde bağlantısını ilk defa söküyorum. Şimdi şu kırmızı kablo kontaktan gelen kabloymuş. Yani kontağa bağlanan. Kontak açık olduğunda buradan enerjiyi veriyor. Kontak kapalı olduğunda enerjiyi kesen kablo burası. Bu kırmızıya bağlanıyormuş teypte. Sarı da sürekli enerji olması gerekiyormuş ki hafızasında tutsun yani o şarkıları falan, ses ayarlarını falan. Benim her seferinde kapattığımda her seferinde siliniyordu. Bunu ben açtığım zaman, şu bantlarından açtığım zaman bunu böyle bağlamışlardı. Genelde bu yanlış bağlantıymış. Genelde bu şekilde bağlanıyormuş. İnsanlar bu şekilde bağlayıp devam ediyormuş. O da ne yapıyor? Kontak kapanıp açıldığında veya akü gidip geldiğinde bu teyp ayarları sıfırlıyor. Şimdi bunu sökün deniyor. Buna şu sarı kabloya ekstradan sürekli enerji olan bir hattan kabloyu sürekli enerji olan bir hatta bağlayın deniyor. Şu sarı kabloyu. Ben de sürekli enerji olan hattın şu çakmak sürekli enerji var orada. Ben oranın Artı kutbuna bağlayacağım bunu. Yani pozitif, buradan da enerji alacağım. Sürekli enerji. Şurası da kontağa bağlı olacak. Ha, merak etmeyin, hani kontağı kapattığım zaman yine enerji geliyor. Fakat hani aküyü yiyecek bir şekilde enerji gelmiyor. Onu öğrendim biraz önce ben. Şunu kapattığım zaman teyp de kapanıyor. Onu da test ettim ben. Şimdi şunu sürekli enerji olan bir yere bağlayacağım. Şunu da yine kontakta kalacak. Şu saçma kabloyu da sökeceğim ben. Bunu ne için aldılar bilmiyorum. Onu da bir sökeyim, bir bağlayayım. Testimi yapayım. Da muhtemelen çözdük gibi geliyor bana sıkıntıyı. Bir bakacağım şimdi. Kapatıyorum. Açıyorum. Çeyrek kontak yaptım şu anda. Evet. Şu an sistem çalıştı. Bu şekliyle çalıştı yani. Bunu kapatayım. Telif yemeyelim. Şimdi teyp bağlantısını falan hallettim ben. Çalışıyor. Bir sıkıntı yok teypte. Şimdi bağlantı yaparken bende şöyle bir huy vardır. Mesela kırmızı, sarı, siyah. Bunlar orijinalden, kablodan hangi renk geliyorsa o şekilde bir makaron takarım ben. Benden sonraki bu araca sahip olacak kişiler falan sıkıntı çekmeden bunu kolaylıkla tespit edebilirler. Ben de zamanla unutabiliyoruz. Daha kolay oluyor yani. Şu şekilde. Makaronun iyi tarafı bant bıraksa bile makaron bırakmıyor yani. Evet. Bu şekilde güzel bir bağlantısını da yapmış oldum yani. Böyle orijinal bir şekilde oluyor. Evet, bugünkü sıkıntımız da teyple ilgiliydi. Onu da giderdik çok şükür. Başka videolarda görüşürüz.